Tarihin en tartışmalı isimlerinden biri Adolf Hitler. Onun hikayesi sadece bir adamın değil, bir milletin, hatta insanlığın kaderinin nasıl değiştirildiğinin hikayesidir. Bugün Hitler'in çocukluk travmalarından radikal fikirlerine, cephede geçirdiği savaş yıllarından psikolojik çöküşüne kadar karanlık ama öğretici bir yolculuğa çıkıyoruz. E, gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısın? Çocukluk yılları. Bir otorite gölgesinde büyüme. Adolf Hitler yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda Avusturya ve Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Brian and Inn kasabasında dünyaya geldi. Babası Alois Hitler sert, otoriter bir gümrük memuruydu. Annesi Clara ise sakin, şefkatli ve oğluna fazlasıyla bağlıydı. Hitler çocukluğunda hem babasından korkuyor hem annesinden